Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
Ee, biz iyiyiz şahsen.
İnşallah iyisiniz.
Aynen. Luna Park'ın yanından geçiyoruz. Şimdi...
Luna Park'ın yanından geçin. Gençlik Parkı.
Ha, evet, evet.
Yanından geçince iyi mi oluyorsunuz? <laughs>
Ee, şimdi biz e, market alışverişine gidiyoruz.
Ve Migros'a gidiyoruz.
Aynen. Orada market alışverişi yapacağız. Toplu bir alışveriş. Ee, babam da yanımıza gelecek. Hep beraber alışverişimizi yapıp çıkacağız.
Kamerayı ve sözü Belena'ya bıraktım.
Evet. Annem çok konuşamıyor. Şu an trafikteyiz. Buralar çok güzel. Ve çok sıcak.
Evet, ma manzarası da harika.
Evet, Ankara çok sıcak. Sizin bulunduğunuz e, iller nasıl bilmiyorum ama umarım güzeldir.
Eğer burada yaşayanlar. Burası da çok sıcak arkadaşlar. Burada yaşayanlar pişer burada.
<laughs> Sen pişiyor musun cadı?
Aynen. E, biz şimdi
Mesela yolda giderken bir tane yumurta düşür, hemen pişmiş yumurta olur.
öyleymiş.
Yumurta kolilerinize dikkat edin diyor Muhammed. <laughs>
E, biz şimdi alışverişi e, yaptığımızda büyük ihtimalle orada da çekeriz videoyu. E, orada da görürsünüz. Evde de ne aldığımızı görürsünüz zaten. Şimdilik görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Biz geldik. Kemal'i bekliyoruz.
Aa, çok güzel gözüküyorum.
Aldım baba.
Arabayı aç diyor anneciğim. Arabanın anahtarını götür.
Öyle. Biraz da ben de.
Dezenfektan önemli. <laughs> Ayağını buna basman lazım.
Allah.
<laughs> Yavaş bas. Yavaş bas. Ha, tamam. <laughs> Evet, ayağında dezenfektan oldu.
Bacağıma geldi. Alın.
Oğlum ona ihtiyacımız yok anneciğim.
Alın.
Evet, kutuyla alın sütü. Evet, on ikili kutu alın.
Şimdi
Bir tane yeter, bir daha geliriz.
Ben sen yoksa oradaki.
Ya bana mı var? Sağ ol.
Okulun açılınca onlardan alırız anneciğim. Şimdi bunu alalım da.
çünkü çok kahve tüketiyoruz. Aşırı derecede ben.
Baba ben döndürüyorum.
Dikkat et anneciğim, kalabalık bugün biraz.
Ben bilmiyorum. Ama çok en güzelinden bu. Olur mu?
Babam baksın bir.
Dur ben seçerim.
Maskeyle de konuşmak zor oluyor ama yapacak bir şey yok.
Bu. Buldum anne. Annem büyük bu.
Burada da pastırma sucuk reyonu, acayip pastırma kokuyor.
Şunların üstüne koyun ya.
Aldıklarımızı nereye koyacaksak. Hanımefendi oturmuş buraya. Bir de bağdaş kurmuş.
Öyle değil.
Aybüke. Yavrum aldıklarımızı nereye koyacağız?
Üstüme koyun.
Sonra arkaya bulamayıp gideriz.
Hii, olur mu annem ezilin <laughs> Ezilin sen altında cücüğüm.
Yok ezilmez.
On iki.
Ama ben kendim ilerlerim size doğru.
Aa bak bu da.
Ay, ay.
Tavuğun büyüğünü arıyor benimkiler. Ev kalabalık olunca. Eskiden baban şundan alırdı Belenay. Ben size haşlardım, çok severdiniz.
Hala severiz anne, yeter
Anne şu an
Kışın,
ki
alalım.
kışın alsın şimdi dursun da.
Anne uzun zamandır ıspanaklı börek yapmıyorsun sanki. Börek ama önemli.
Ispanaklı börek. Pek de ağzınızın tadını biliyorsunuz. Evet, şimdi içecek bölümünden maden suyu alacağız. Kenara gelin.
Anne.
İki ta- bak zaten paketli al Belenay. Üstteki paketliler iki tane değil mi?
Dört tane.
Ha, altı tane miymiş? Tam iki tane açıklardan iki tane al o zaman.
Bak bu. Bir de alalım ya. Anne ne? No.
Ha? Link istiyorsunuz mu?
Bir bak bu.
Bundan alalım.
Bir tane alın ama. Öbüründen de iki tane vardı daha ne vardıysa.
O zaman boş. Ha, iki tane.
Link çok şey şekerli geliyor da içmiyorlar. Mustafa boş ver Mustafa, onu çok sevmiyorsunuz.
Peki bu? Hayır. Aa.
Link şekerli geliyor ya.
Bu da
Yani Link'i çok sevmiyorlar. O biraz şekerli geliyor.
Yani bu da ikinci hali değil mi?
Onu bırak oğlum ya.
Hangi sevmiyor?
Kolayı sevmiyorum.
Anlamazsın abi.
Ben sevmiyorsam şunu seçemiyorum.
Asıl ben sevmiyorum.
Aybüke daha bir oturacak yer arıyor kendine. Oralara oturma bir daha.
Aldın mı?
Kemal yumurta almayacaksın mı?
Anne. Bana alalım mı?
Balık kavanoz da alırız. Onunla ne yapalım anneciğim?
Bak şurada da bir şey var. Ben balık seviyorum. Bak böyle şey.
Kaç tane alıyoruz baba?
Anne. Anne. Anne.
Bir tane ha.
Yani bana buradan kupa çıkar mı?
Çıkma.
Babayla kız vallahi Belenay babana benzedin iyice. <laughs>
Anne bana buradan kupa çıkar mı?
Hadi gidelim. Çok da makbule geçiyor. Olabilir, ben de işte. Anne babamda mı?
Bal değil de babaanne pekmez istiyordu.
Ne pekmez mi?
Ha, pekmez alalım babaannene. Onu alsın da. Bir tane de araba getirsin Kemal.
Anne ara, araba istiyorsan şunlardan getiririm. Anne. Anne, araba istiyorsan şunlardan getiririm.
Anne beni okulda kutlayacağımız hiç doğum günüm denk gelmiyor ya bir şey.
Kızım koysana arabaya anneciğim. Kucağına niye dolduruyorsun?
Anne görüyorsun üstün matematik yeteneğimi burada da konuşturdum.
Ben senden daha iyi matematik biliyorum
Anne.
Hı hı.
kıskan.
Anne.
Bunu böyle koyalım mı? Muhammed sen ne kadar?
Tamam bakacağım, pekmez alayım da.
Anne dut pekmez hiç yedin mi veya tattın mı?
Şunu da al. Şu tahini de koy.
Mısır nişastası var.
Hani nerede mısır nişastası? Küçük müymüş bunlar?
Güzel annem.
Güzel yavrum.
Bir şey isteyeceğim.
Ne isteyeceksin? Bek bir yağ çektin güzel annem diyerek ama.
Dondurma isterim. Dondurmayı çok seviyorum.
Tamam alırız.
Mı?
Anne. Anne bak.
Al hadi bir tane al.
Anne bak.
Hangisini al? Eski kaşar peyniri.
Bırak onu.
Bunları almayayım mı?
Eski ama bu.
Şu şeyden al.
Tulumdan mı?
Şavaktan al tulum peyniri.
O büyüğü de var.
Ben alayım mı?
Tulum peyniri mi? Lütfen.
Bir tane yeter, evde var zaten. Bitince kıl şey yaparız. Aldı bir tane Nehray.
Anne şu çikolatayı alalım mı?
Anne.
Bana.
Aynen yarın tost yapalım.
Hem de bazlamalı bak.
Kaşar peyniri.
Bir de şunu alalım.
Anne. Bir o tereyağı.
Kaşar peyniri yazıyor.
Anne senin neden karnın bu kadar kocaman? Yapma.
Onlar hep cam. Yeşil zeytin aldın mı Belenay?
Ama bunlar birisi kahvaltılık herhalde bu.
Anne babam bize bunları alsın mı?
He? Yağımız bir tane var. Bir tane de alabilirsin.
Yeter mi sana?
Bir tane hiç açılmamızın, açılmamışımız var.
Ben ya.
Çikolata mı alacaksın? Al şey mi alacaksın?
Şey vardı ya şu.
Anne şu.
Belenay hangisini istiyorsan onu al anneciğim.
Anne ben bunu istiyorum.
Tamam al. Neyse Nehira istiyor onu da al artık.
Dondurma aldım, dondurma.
Baba aldım ben.
Baba onlardan almıyorum. No, no.
Mutfak havlusu al Kemal. Bir tane de tuvalet kağıdı al.
Baba, baba, neden gelme?
Bunlardan al mı? Ya.
Üç katlı. Bunlar iki katlı.
Ay, özledim sana.
Neden?
Yok. Demiştim doğru bilmişim ama. Hani peşte alalım mı?
O değil.
Beyazlar için mi?
O renkliler için Kemal.
Beyazlar.
Biraz Anne bu ma biraz
Mavi olan beyazlar için.
Bu mu?
içinde mi?
Hı hı.
Anne bir yol mu verseniz?
Bak işte deterjan istiyor musun?
Soda.
Bitti artık Kemal'cim. Yıkadım yüncüklerimi.
Lofçalı.
<laughs>
Ben de diyordum bunları nereden hatırlıyorum?
Yok ben de.
Çıldırttım haydi.
Belenay burada burada. Cifimiz var, yok istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Bir tane yedek alsak mı ki?
Hadi. Anne A B.
Şunu alsana, ikisi bir arada alsana A B C'nin. Ha bak o ekonomik olan ikisi.
Ama aradığımız şey o değil.
Hayır kalmayacağım ben zaten ya.
Doldurduğumuz limonata.
Abi,
Bana abla.
abi, nerede?
Biraz çok kötü çok kötü.
Spagettiler. Anne. İşte bunlar Osmanlı spagetti çıktı.
Yok oğlum ya.
E, burayı çektin mi?
Bunun için üç tane büyük poşet var. Tamam mı? Git onları al da gel.
Bura ve bura. Şimdi bedelini ödeyeceğiz. Hadi bakalım. Ver çantamı ver.
Anne bunu ice
Şimdi bunları arabaya yerleştireceğiz. yedi yüz elli lira kaç kuruştu? Tutan fiyat.
Şu şekeri şu köşeye kaldırın, bunu oraya koy.
Şöyle yedi yüz otuz yedi lira elli kuruş.
Bunu köşe köşeye
Şöyle iki tane fiş.
Arabanı bilmiyorum lan.
Allah yemek nasip etsin.
Getir, getir onu. Öbürünü de getir, öbürünü.
Evet, hadi bakalım çıkalım artık. Oğlum arabada yeseydiniz, annem bir ellerinizi silseydiniz. Hadi gelin.
Sen silersin, ben uzatırım.
Mihra iki elinle tut. Öyle götüremezsin ama iki elinle tutman lazım. Ha, fişi göstermeden çıkarmıyorlar. Ha, oradan tut anneciğim, bana destek ol. Arabanın anahtarı kimde, bende değil.
Çanta nerede?
Bir de buraya bakacağız, merak ettik. Aa, ne kadarmış ki?
yüz lira. doksan yedi.
yüz kırk iki lira veren ay.
Biz soyacağın reyonuna geldik. Plastik reyonu değil mi anne?
Hı hı.
Çok güzeller.
Anne gelsene be.
Şu iki buçuk lira mı?
İnşallah vardır.
Geri iniyoruz. Aradığımız şeyi bulamadık yukarıda.
Biliyorum.
Şurada şurada.
Abla bardaklar.
Annemin içine sinmedi bu. Bize değiştirmeye geldik. Bana şunu alın dedi de.
Hadi.
Şunu. Ve aldık. <laughs> Geri dönüyoruz.
Şimdi onu koyuyoruz.
Aynen.
Ben koyamıyoruz.
Geri yanlarına gidiyoruz. Orada tavalara bakıyorlar en son. Burada çok güzel, çok renkli şeyler var. Ve dönüyoruz. Bir saattir bardak kavgası yapıyoruz. Ha, ne oldu? Nereden geleceksin? Buradan gidiyoruz.
Alışverişimizi bitirdik. Eve doğru çıktık ama acayip trafik var. Evet, arkadakilere de karşıdan e, züccaciyeciye baktık. Oradan bardak aldık.
Anayasal aldık. Abime de e, bir tane takımlı aldık.
Arkadan güneş vuruyor. Güneş batıyor artık arkadaşlar. Şurada da Kemal'e teslim ettim arabayı.
Fenerbahçeli aldık abime de bardağı.
<laughs>
Bana da el salı.
Şöyle gidiyoruz bakalım.
Evet, yorulduk. Paraları da bayıldık. Allah yemeği nasip etsin. İhtiyaçlarımızı da aldık. Düştük yola, gidiyoruz. E, biz eve geldik. Aldıklarımı şöyle orada da göstermiştim ama tam net göstermek için. E, iki tane tuvalet kağıdı, bir tane mutfak havlusu, bir tane omomatik aldım. Bir limonlu maden suyu Beypazarı, bir de altında sade var. Bir de şöyle on ikili kutu e, süt aldım. Burası böyle. Şöyle üç koli yumurta aldım. Ee, Yazır'ın on kiloluk şekerini aldım. üç tane beş kiloluk Duru'nun ununu aldım. Bir tane şöyle Komili'nin yağsını ve on kiloluk Tursilmatik aldım. Renkli çamaşırlarım için, beyazlarım için olan da burada zaten. Ee, temizlik kısmı burası. Buraya aldım. Şöyle iki e, şampuan aldık. İkili bir şey aldık. A B C krem deterjan aldık. Şöyle bir yüzey temizleyici aldım. Çocuklar kola aldılar. Şurada pekmezimiz, tahinimiz var. Şurada e, neydi adı ya? <laughs> Zeytinimiz var.
Zeytin.
Tavuğumuz var. Şurada bir iki makarnamız var. Bir ıslak mendilimiz var. Şöyle bunlar da makarna. Şurada çikolatalar ve balımız var. Şöyle bir fındık ezmemiz var. Kola bir tane daha var. Onu dolaba koyduk. Şimdi yemekte yeriz diye. İrmik aldık. Şöyle bir tulum peyniri aldık. Belenay bir yulaf ezmesi aldı. Tuz aldık. Ve, ve lazan şey lazanya aldık. Bir de kaşar peyniri aldık. Devamı da zaten bu yerdekiler. Muhammed'e bardak aldık. Aybüke'ye de bir bardak aldık şöyle fırızanlı. Kendime bir soyacak aldım. Bunları aldık geldik. Bir de pazara uğradık. Biberle ne aldık? Üzüm aldık. Başka bir şey almadık. Allah yemek nasip etsin. İnşallah zevkle izlersiniz.
Karpuz al.
Evet, karpuz aldık. Hayırlı akşamlar.